Merhabalar, ben Logo Netsis ERP Ürün Yönetimi ekibinden Alper. Bu videoda 9.0.42 sürümüyle beraber desteklenen serbest raporlardaki pivot rapor ve grid rapor desteğinden bahsedeceğim. Güncel sürümle beraber serbest rapor seçeneklerinin arasına pivot rapor ve grid rapor şeklinde iki yeni seçenek eklenmiştir. Normal bir kayıtlı rapor taslağı üzerinden bu özellikleri görebiliriz. Burada rapor butonunun yanındaki aşağı ok tuşuna tıkladığımızda seçeneklerin arasında grid rapor ve pivot rapor şeklinde yeni gelen özellikleri göreceğiz. Bu iki özelliği örnek raporumuz üzerinden inceleyelim. Öncelikle pivot rapor ve pivot rapordaki tasarımın nasıl yapıldığından bahsedebiliriz. Pivot rapor seçeneğine tıkladığımızda kayıtlı rapor şablonu için pivot rapor ekranı açılmaktadır. Burada sağ bölümdeki filtre alanında rapora konu olan alanlar listelenmekte ve bu alanları sütun, satır ve veri bölümlerine sürükleyip bırakarak raporun tasarımını oluşturabilmekteyiz. Örneğin burada sütun alanına plasiyer kodunu ve şehir bilgisini taşıdığımızı düşünelim. Öte yandan satırda da grup kodu ve cari kodunun listeleneceğini düşünelim. Bu şekilde sürükleyip bırakabiliyoruz. Aynı şekilde burada yaptığımız tasarımı sol üst köşedeki alanlara da sürükleyip bırakmak suretiyle yapabilmekteyiz. Örneğin veri alanına miktar kısmını sürükleyip bırakabiliriz. Daha sonrasında tutar alanında yine veri kısmına sürükleyip bırakabiliriz. Bu şekilde raporun tasarımı yapılabilmektedir. Burada veri alanları için ilgili değerlerin ne şekilde gösterileceğini ve hesaplama fonksiyonlarını görmek istiyorsak ilgili alan üzerinde sağ klik yaparak burada özet bölümünden nasıl bir verinin gösterileceğini seçebiliriz. Örneğin miktarların toplamı gösteriliyor şu anda. Miktarların ortalamasını göstermek istersek ortalamayı seçebiliriz. Benzer şekilde tutarların da şu anda toplamı gösterilmekte. Bu şekilde buradan da verilerin hangi hesaplamalar sonucunda rapora döküleceği seçilebilir. Burada tabii ilgili alanların alt bölümlerini açarak detay bilgilere de erişebiliriz. Örneğin grup 1'in altında sadece müşteri 1 gelirken grup 2'nin altında müşteri 2 ve müşteri 3 şeklinde cari kodu detayı gelmekte. Yine plasiyer kodunun alt kırılımlarına bakabiliriz. Ahmet plasiyer kodunun şehir bazında detayı Ankara, İzmir. Yine Diğer plasiyerlerin de şehirler bazında detaylarını buradaki bölümlerde raporu genişleterek, rapor alanlarını genişleterek izleyebiliriz. Pivot raporla ilgili tasarımı oluşturduktan sonra bu kayıtlı rapor kaydedildiğinde, daha sonrasında tekrar açıldığında bu taslak, bu görünüm karşınıza tekrar gelecektir. Örneğin ben şu anda üzerinde değişiklik yaptığım taslağı kaydedeceğim, güncelleyeceğim. Bu taslağı açıp daha sonrasında tekrardan açıp rapor bölümünden pivot rapora tıkladığımızda bir önceki tasarımın kaydedilmiş şekliyle tekrar geldiği görülecektir. Bu sayede serbest raporlarınızı pivot rapor şeklinde düzenleyip daha detaylı raporlar alabilirsiniz. İkinci bir yeni özellik olarak da akıllı grid desteğinden bahsedebiliriz. Bu da grid rapor şeklinde geçmekte. Yine serbest raporu alırken grid rapor seçeneğini işaretleyerek ilgili rapor verisinin akıllı grid şeklinde dökülmesini sağlayabilir. Akıllı gridin sıralama özelliğinden veya filtreleme özelliklerinden faydalanabiliriz. Yine akıllı grid üzerinde gruplama yapmak istersek üst bölümdeki boşluğa gruplamak istediğimiz kolonları taşıyarak gruplama da yapabiliriz. Bu şekilde bu raporu yine dışarı aktarmak, Excel olarak buradan dışarıya aktarmak mümkündür. Bu özellikler sayesinde serbest rapor üzerinden aldığımız raporları, rapor verilerini pivot rapor veya grid rapor şeklinde düzenleyebilmek ve bu şekilde sonuçları izleyebilmek mümkün hale gelmiştir. Teşekkürler.